Hocam altını nerelerden alabilirim? Gelin altın almanın dört beş farklı yöntemini avantaj ve dezavantajlarıyla beraber inceleyelim. Birincisi, herkesin bildiği gibi kuyumcudan alabilir. Kuyumcudan alınan altının en büyük dezavantajı saklama problemi. İkincisi, bankalardan alabiliriz çok kolay bir şekilde. Fakat bankalarda da makas aralığı alım satım arasındaki çok fazla. Üçüncüsü, vadeli opsiyon piyasası V I O P tarafından alabiliriz. Fakat burası da çok riskli bir piyasadır. Bilmeyenler için kaldıraç oranları yüksek olduğu için vadeli opsiyon piyasasında işlem yapmak tehlikeli. Dördüncüsü, fonlar aracılığıyla alabiliriz. Fonlar aracılığıyla alınan altının iki tane dezavantajı var. Birincisi, yıllık fon işletim ücreti alınır. İkincisi, bu fonların içerisinde sadece altın yok. Yani örneğin altın piyasada yüzde beş yukarıda fakat sizin fonunuz yüzde iki yukarıda. Bu da demek oluyor ki bu fonların içerisinde sadece altın yok. Bu fonları alırken içerisinde neler var onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Beşincisi, darphanenin çıkardığı altın sertifikası. Borsa koduyla altın S bir hisse alır gibi çok kolay bir şekilde alabiliriz. Bunun da küçük bir dezavantajı var. Bu da gram altının biraz daha yukarıda fiyatlaması. Peki sen hangi yöntemleri biliyorsun? Yorumlarda buluşalım.